Selamlar Las Vegas kanalının değerli izleyenleri. Bugün sizlerle beraber temel analiz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugünkü inceleyeceğimiz coin dünkü videomuzun altında gelen yorumda yazan coin. Evet, Melos diye bir coin'i merak etmişler. Bugün onu inceleyeceğiz. Ayrıyetten de sizin merak ettiğiniz coinler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bugün misafirimiz Melos. İlk başta şöyle bir çıkış yılına bakalım bu arkadaşın. Çıkış yılı 2022. Yani 3 senelik bir coin. Nereden baksanız şuradan 1, şuradan 2. Aynen öyle. 3 seneyi dolduracak neredeyse. Evet, ne çok yeni piyasada ne de çok eski. O yüzden tam böyle boğa sonrası çıkan coinlerden ve boğa sonrasının çıktığı için ayıdan da nasibini almış bir coin. Evet, şöyle baktığımızda market cap'i bizim için biraz tehlikeli duruyor. Gerçekten 333 bin dolar, milyon değil dolar, yani K direkt 1000 dolar. FDV'si ise 835 bin dolar. Yani o FDV'si 1 milyona yakın değil. Fakat ATH market cap'ine baktığımızda burada 26 milyon dolar. Yani bayağı yüksek. İlk başta bu arkadaşın şurada destekçilerinde YZ Labs'i gördüm. Dikkatimi çekti benim. Evet, bu Binance Labs'te YZ Labs diye değişti. O yüzden bizim için önemli artık YZ Labs. Burada destekçilerinde YZ Labs'i görüyorum. Tabii ne zaman yatırım yaptığı da önemli ama her zaman bir Binance ismi görmemiz de çok garip olmaz bu coin'de. Şöyle bir bakalım hangi borsalarda var. KuCoin'de var, MEXC'de var, LBank'te var ve Bybit'te var. Yani aslında hacim girecek borsalarda bulunuyor. Yani KuCoin'den girebilir, MEXC'den girebilir, Bybit'ten de güzel hacim girebilir. LBank'tan da girebilir. <clears throat> Onun dışında delist olduğu borsalar yok. Destek ne almış destek? Şuradan bakalım. KuCoin'den almış zamanda, LBank'tan almış, YZ Labs'ten de 2021 yılında almış. Daha çıkmadan almış. Evet. Blockchain Capital, Depressed ve başka hiçbiri de yatırım miktarını belirtmemiş KuCoin hariç. KuCoin market cap'inin iki katı kadar yatırım yapmış bu coin'e. Evet, bir kilit açılımlarına bakalım bu arkadaşın. Kilit açılımları bize ne diyor? Bakalım enflasyonist bir yapısı mı var? Yoksa daha güzel mi? Şöyle yine bir basamağımızı açalım ilk başta. Bakalım basamakta neredeymiş? Evet, kilit açılımları çok aşırı derecede uzun. Yani nereden baksak daha 8 sene kilit açılımı var.
7-8 sene ama şöyle bir şey, artık yüksek kilit açılımını bitirmiş. Yani basamaklar acayip incelmiş ama tabii ki bu kilit açılımı şunun yanında hiçbir şey. Ama dediğimiz gibi yüksek basamaklı kilit açılımlarını bitirmiş bu arkadaş. Hatta şu hangisi oluyor? Bu renkten bakalım. Evet, takım kilit açılımlarını da bitirmiş artık. Sadece mining'e, ekosisteme açılmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Kilit açımları aylık oluyor gördüğünüz üzere. Her ayın 18'inde %1.25. Yani hem market cap'i düşük hem de yüzdelik dilimi düşük. Yani kilit açılımı neredeyse şuraya baktığımızda yani aylık 4K dolar girmesi lazım buna. Enflasyona uğramaması için. Gördüğünüz üzere. 4.18 bin dolar girmesi lazım. 4180 dolar yani. O yüzden enflasyonist bir yapısı yok. Ayrıyeten de <clears throat> market gibi yüksek olsa bile yine bu oran çok düşük. Diğer coinlerde de bu yorumlarımızı yapıyoruz. Yani enflasyonist bir yapısı yok kilit açılımlarında. Ama onun dışında çok uzun süreli bir kilit açılımı var bu arkadaşım. Evet, tekrar gelelim ana ekranımıza. Bir de bunun holderlarına bakalım. Yani tekrardan şu sıralamaya baktığımızda üst düzey bir sayılar beklemeyeceğiz. Evet. 477 tane holder'ımız var. Başka A'da var mı bu arkadaş? Yok, Ethereum blockchain'de. Evet. Bakalım. Evet, 477 tane holders'ımız var. Bakalım tehlike arz eden holders var mı? KuCoin elinde tutuyor. MEXC elinde tutuyor. Zaten büyük borsalar ellerinde tutuyor. Onun dışında şurada bir cüzdan var. %9 elinde tutuyor. Cüzdan peki kimmiş bu cüzdan? Evet, bu cüzdan normal bir cüzdan. Gördüğünüz gibi başka coinlerini de elde tutuyor. Matic tutuyor. Truth tutuyor. Boba tutuyor. Genellikle bir tehlikeli yaklaşım ilerlemiş piyasaya karşı. Yani gerçi bu daha bir balina değil. Yani yatırımcı. O yüzden böyle coinlere yönelmesi normal. Evet, onun dışında bu bizim için tehlike arz ediyor mu? Hacimsiz bir coin'de evet arz ediyor ki burada da çok hacim dönmüyor şu anlık gördüğünüz üzere. 6 aylığına bakalım.
Evet. Ama hareket yaptığında da normal hareketler sergilemiyormuş bu arkadaş. Gördüğünüz üzere şunlar burada küçük gözükse de şu dipten, evet, bu dipteki fiyat 0.0152. Oradan nereye çıkmış? 0.152'den 0.0250'ye çıkmış. Yani çok büyük bir hareket. Ha, oradan da buralara düşmüş. Hele buradaki hareket, burası Mart mı? Yok, bunun Mart grafiğinde ne yapmış bu arkadaş? Şurada Mart'ta. Buradan 0.0198'den 0.02x civarı bir 3x yapmış. 2.5-3x arası bir kazanç sağlamış Mart'ta yatırımcısına ama oradan sonra da tekrar iyi düşmüş. Yani böyle coinleri hareket ettirmek çok kolay. O yüzden riski piyasadaki diğer altcoin'lere göre daha da daha fazla. Hani piyasadaki altcoin'ler zaten riskli, bir de bu daha da riskli. O yüzden çok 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 düşünerek adımlar atmalıyız böyle coinlerde. Onun dışında şu hariç başka da bir sıkıntılı holder'ı yok. Şöyle baktığımız zaman buradaki cüzdanlar zaten 0 dolar. Şurada 0.20 cent yatırım yapmışlar. Evet, gördüğünüz gibi zaten holder sayımız biraz az. Az yani. Tamam, rankı düşük de yine bir 1000 tane olması lazım da en azından. Evet, neyine baktık? Holders'larına baktık. Hoşumuza gitmedi. Yatırımcılarında gördüğümüz YZ Labs hoşumuza gitti. Onun dışında kilit açılımları gayet güzeldi. De web sitesine gelelim bu arkadaşın. Şöyle taglarına bir daha bakalım. Daha diyor, mark müzik diyor. Bakalım müzik alanında ne bize vaat ediyorlar veya ne yapmışlar. Evet, bu arkadaşlar şu an merkezi olmayan müzik stüdyosu Web3 için. Evet, merkeziyetsiz bir müzik stüdyosu gerçekten kulağa garip geliyor. Onun dışında pazar yeri, müzik NFT'leri de varmış bu pazar yerinde. Evet, adamlar zaten burada bize açıkladı ya ne yapmaya çalıştıklarını. Keşfetmek diyelim, keşfedelim bakalım. Evet, Depin ve yapay zeka diyor. Burada müzik NFT'leri satılıyor sitesinde. 0.25 ne parası olduğunu bilmiyorum bunların. BNB olabilir mi? Binance resmi var. Onun dışında sanatçı da olabiliyorsunuz burada. Bildiğiniz pazar yeri de var bu arkadaşların. Evet. Burada bir sürü şarkılar şu an satışta, ücretsiz olanları da var. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Yani kullanılıyor, aktif bir şekilde hala kullanılıyor gördüğünüz üzere. Yani sanatçılar burada. Mesela adam burada sertifikalı sanatçı 4000 NFT şarkısı çıkarmış. Burada Vimay 250, Noro Müzik 150. Gördüğünüz gibi birçok sanatçı burada şarkılarını çıkartmış. Pazar yerine bakalım bir de. Evet. Yüklensin bakalım. Ya da yüklendi de biz mi sorun yaşıyoruz? Tekrar geri gelelim. Yenileyelim sayfayı. Evet. Heh, tamam geldi. Evet, burada müzik. Şu an müzik kategorisindeyiz. Burada çeşitli müzikleri satın alabiliyoruz. Müzik satın almak hayatımda ilk defa duyduğum bir şey. Tamam, müzik NFT'leri daha doğrusu. Burada köpek diye de bir kategori var. Burası da sadece NFT kategorisi mi? Evet. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor bu arkadaşın. Ama baktığımız zaman yani şu ranka göre gerçekten birilerine ulaşan bir proje olmuş ve hala görevlerini sürdürülebiliyor. Gerçekten merkeziyetsiz bir müzik stüdyosu başlığı ilgi çekici. Yani her zaman her yerde duyduğumuz bir şey değil. Onun dışında yani o yatırımcıya göre şu takipçi gayet fazla. Peki bu adamlar aktif mi? Evet, görüntülenmişler. Onun dışında 2021'de bir sürü tweet atılmış. 2020, 2022, evet, 2021 tekrar. Evet, adamlar biraz başıboş bırakmış projeyi gibi. Mesela burada Binance, NFT gibi birçok şey gözüküyor ama 2021 yılında daha bırakın 2025'i 2023 yılını göremedik. Evet, burada ne demiş? Bunlar bu başka token herhalde. Aynen, sahte tokenleri çıkmış sanırım. Ve bunları dolandırıcı olarak söylemiş. Sosyal medyasında duyurmuş. Fakat artık aktif değiller sosyal medyada.
Gerçekten ne oldu? Şüpheli. Hani böyle Binance'ten bir sürü destek alıp da sonradan bırakmalarının sebebi ne olabilir acaba? Gerçekten insana şu an evet bir tane 2023 gördük çok şükür. Yok. Sosyal medyası aktif değil. Bu bizim için çok kötü bir şey. Çünkü sosyal bir proje, yani insanları içinde sürekli aktif olarak barındırması gereken bir projede sosyal medyanın terk edip gidilmesi gerçekten hoş bir durum olmadı. Onun dışında neyine bakmadık? Destekçilerine baktık. Şu ismi görünce hoşumuza gitti. Fakat Holders'larında büyük bir sıkıntı vardı. Sitesi güzeldi ama sosyal medyası gerçekten berbattı. Market cap'imiz çok riskli diye adlandırdık. Kilit açılımları güzeldi. Enflasyonist bir yapısı yoktu. Bir de bu arkadaşın <clears throat> CoinMarketCap'ten Price Market Cap oranına bakalım. Bize ne diyecek? Evet. Bu arada bugün Fed faiz toplantısı var. Karar çıkacak. Piyasada şu anda %99 oranında beklenti sabit kalacağı yönünde. Ama nedense ben bir türlü sabit kalacak diye kendime söyleyemiyorum. Ben indirim taraftarıyım. Belki de istediğim şey bu olduğu için böyle düşünüyorumdur ama o %99'dan sonraki o %0.5 ihtimali benim için hala var ve <laughs> beklentim içerisinde ama muhtemelen piyasaya göre açıklayacaklar. Evet, şimdi bu arkadaşın fiyat grafiğine bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi hep bu arkadaş bir düşüş trendinde. Yani şuradan bir ani bir hareket yapıp kafasını kaldırmamış. Şimdi market cap oranına bakalım. Evet, market cap'ine ulaşamıyoruz şu an. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle bakalım. Aylıkta bakalım. 7 günlükte bakalım. Bir günlükte bakalım. Evet, yok. Ulaşamıyoruz. Fakat işte arkadaşım bir günde yaptığı hareket mesela bu. Yani. Burada yorumlar dikkatimi çekti. Burada Delist hakkında bir şey söylemiş. Melos sana ne oldu? Bybit listeden çıkarılacak. Delist edilmesi hakkında. Sanırım Bybit Melos'u delist edecek.
Onun dışında başka da bununla alakalı yorumlar yok. Evet, Bybit'in delist listesinde galiba sanırım. Ona da buradan bakabiliriz. Bybit delist listesi. Evet. Burada sanırım. Evet, yeni haberler var mı? Bakıyorum da hep şurada Bybit to the list yazıyor. Nelere delist edecekmiş bu arkadaş? Aynen öyle, delisting'e girelim. Bybit, aynen öyle, Bybit delist. Bu komple bütün delist haberleri mi? Şu kategoriye girelim bir de. Next ve Clear'ı delist ediyor. Bengo USDT'yi delist ediyor. Dopi'yi delist ediyor. LTO'yu delist edecek. Pengu'yu delist edecek. K, BK, Thrift, Dar, FTM, Bond, BLZ. Bunlar delist mi ya? Bunların hepsini delist mi ediyor? GFTDF'yi ne? İstemiyoruz. Kop Candy ZKF. Aralıkta ZKF'yi de delist etmiş bu arkadaş. Fon, FTF, FTF'yi de delist etmiş. Bu projeyi incelemiştim ben. Çok hoşuma gitmişti benim. Ama biraz gelişmesi lazımdı. C2 de delist. Bu arkadaş neye göre delist ediyor ya bu coinleri? Hadi tamam, bazıları şey de mesela Galı delist etmiş. <clears throat> Bunlar zaten eski delistler ya. Bizim işimiz şu an burada. Yok, Bybit delist haberi yok. Ama mesela işte LTO delist ne alaka ya? Şuraya bir yazalım LTO. Şöyle marketlerine girdiğimiz zaman Marketten de ikinciye bakalım. Evet, veriler güncellenmemiş büyük ihtimal. Ya da biz şu an yanlış bir yere... Ha tamam, vadeli vadeli. Evet, biz onu unuttuk. Vadeliden delist ediyor bazılarını. Evet, çünkü ben de dedim ya, şaşırtıcı yani bu kadar coin'i delist etmesi spot borsalardan. Gerçekten garip bir durum olurdu ki vadeli tamam. O normaldir o zaman. Burada da listelediği coin'ler var. Evet, şu anlık bizimkinde bir delist haberi yok. Bizimkine geri dönelim de. Evet, Melos gerçekten çok riskli görünüyor. Hani böyle eğer bir tamam biz tekrardan işte sosyal medyayı canlandıracağız, projeye abanacağız derlerse gerçekten zaten geçmişinde de yatırım ve destek almış bir proje. Yine alacaktır. Projeleri de güzel, mantığı iyi yani. Merkeziyetsiz bir müzik kütüphanesi bence çok güzel. Ha şöyle bir şey var. Şu an aktif değiller. Sosyal medyada gördüğünüz gibi. O yüzden bu coin'e vereceğimiz yıldız 5 üzerinden 2. Çünkü çok fazla etken var. Holder sayılarında önemli bir düşüş var. Yani inanılmaz derecede çok az holder sayısı. Sosyal medyası çok kötü bir durumda. Onun dışında market cap'i çok riskli. Ama 2 yıldız nereden verdik diye sorarsanız kilit açılımları çok güzel. Onun dışında destekçileri ve önceden yaptığı şeyler ve projenin ana fikri güzel. Oradan da 2 yıldız verdik ama yine de bunun riskli, hatta çok riskli olduğunu unutmamak lazım. Evet, bugün Melos'tu misafirimiz. Buraya kadar videoyu izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer sizin de önceki yorumlardaki gibi merak ettiğiniz coinler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, bol kazançlar.